Herkese merhabalar sevgili dostlar. Biten ilişkiler ardından kafalardan çıkmayan bir tane soru var. Bu öyle bir soru ki çoğu zaman yaşanılan aşkın büyüklüğünün bile önüne geçiyor. Sanki cevabı bulunsa yaşamın sırrı bulunacakmış gibi hissediliyor. Bu soru neden ayrıldı, neden terk etti sorusu. Bu soruyu bu kadar önemli kılan en büyük etken ilişkiyi bitiren kişinin ayrılık esnasında açık ve net olmamasıdır. Bir şeyleri gizlemesi, hatta bazen olayları çarpıtmasıdır, manipüle etmesidir. Asıl sebebi söylemeyip bahaneler bulmasıdır. Birebir danışmanlıklarımda çok karşıma geliyor. Kişi ayrılmış, çok kırmışım onu diyor. Meğer ne kadar acı biriktirmiş içinde diyor. Bir anlatıyor bana, yok öyle bir şey. Giderken öyle bir etkilemiş ki karşısındakini, kişi kendini suçluyor. Çok kırmışım diyor. Oysa bildiğin başka biri var. Gider ayak üste çıkayım da beni kötü bilmesin diye hareket etmiş bariz şekilde. Manipüle etmiş. Ya da neden geri dönmüyor diye soruyor kişi. Bir dinliyorsun hikayeyi. Kişi gün geçtikçe bitirmiş kendini. Soğutmuş karşısındakini. Ondan dönmüyor haliyle. Örneklerde de gördüğünüz gibi hikayenin içeriğine göre değişiklikler gösterir bu ayrılık sebepleri. Ben size en çok karşılaşılanları sıralamaya çalışacağım bugün. Siz de kendi ilişkinizde yaşananları baz alıp sonuca varabilirsiniz. Hadi gelin başlayalım. Neden ayrılınır? Ayrılırken gizlenen sebepler nelerdir? O bahanelerin ardında aslında gerçek olan biten nedir? İlk maddemiz bağlanma korkusu. Sevgili dostlar, bence ilişkilerin gizli kabusu bu maddedir. Özellikle günümüzde çok sık karşılaşılan bir durum. Bağlanma korkusu. Bunu genelde erkekler için söylerler. Ama bence bu bağlanma korkusunun belli bir cinsiyeti yok. Altında birçok psikolojik neden yatar. Bunun psikolojik nedenlerini uzun uzun anlatmayacağım bu videoda. İçinde terk edilme korkusu da bulunur. Geçmişte yaşadığı bir travma da yer alabilir. Hatta çocukluğundan kaynaklı bile olabilir. Gerekiyorsa başka bir video konusu olarak anlatırız bunu. Biz ilişkimize etkisinden bahsedelim. Her şey çok iyi giderken, hiçbir sorun yokmuş gibi gözükürken aniden çıkıp olmuyor diyebilir kişi. İşte bu hiçbir şey yokken ortaya çıkan olmuyor bahanesi aslında bağlanma korkusundan dolayı gerçekleşen bir gizli sebeptir. Bu genelde ilişkinin başlarında ya da en üst seviyesine ulaştığında görülür. Her şeyin bu kadar iyi olmasından ya da iyi gitmesiyle sorumluluk hissedilmesinden dolayı acil bir çıkış olarak ayrılığı seçebilir malum kişi. Tabi her korku sahibinde olduğu gibi açıkça dile getirilmez ve saçma bir sebep ile gözden kaybolunabilir. Bu korku olayını gizlemeye çalışır. Son dönemlerde popüler bir yaklaşım da var. Artık bunu da söyleyen çok fazla yani. Bir ilişkiye hazır değilmişim. Ben ilişki yaşayamıyorum. Ben ilişkinin sorumluluklarını beceremiyorum gibi cümleler kurulur. Bunun cool bir görüntü olacağı düşünülür insanlar tarafından. Ama içten içe o bağlanma korkusunun dışa vurumu olabilir. Yani siz akşam eve geldiğimde haber vermedim ondan çok kızdı diye düşünürken Arka tarafta bağlanma korkusundan dolayı kaçtığını bazen anlamayabilirsiniz. iki. Farklı bakış açıları. Bir ilişkide fiziksel uyum çok önemlidir dostlar. Ten uyumu gibi faktörler ilişkiye çok ciddi yön verir. Özellikle ilişkinin ilk başlarında. Ama altı doldurulmazsa o ilişki belli zaman sonra yavan bir tat verir. Fiziksel etkileşimin yoğunluğuyla ilk başlarda sorunlar gözükmeyebilir. Ama sonrasında ortaya çıkan fikir ayrılıkları, farklı bakış açıları ve en önemlisi farklı hayat beklentileri ilişkiden soğutabilir. Ten uyumu yetersiz kalabilir anlayacağınız. Çok karşılaştığım durumlardan biri mesela. Farklı gelecek beklentisi. Bir taraf eğitime, kariyere önem verirken diğer tarafın bunu çok boş görmesi kopma sebebi olabilir. Tasarrufa, tutuma özen gösterirken biri diğerinin savruk yaşamı gözünü korkutabilir. Biri evlenip çoluk çocuğa karışayım hayalleri kurarken diğer kişi dünyayı gezelim hayali kurabilir. Bunların gün yüzüne çıkması, bunların gözde büyümesi ayrılığın bir başka gizli sebebi olacaktır. Bu durum diğer maddemiz gibi gizli tutulan bir sebep olmayabilir. Bakış açılarımız ya da hedeflerimiz farklı diye ayrılıklar oluyor. Ama tabii aklın neredeydi bunca zaman diye söylenmemesi adına bir nebze gizlenebiliyor. O yüzden bu farklı beklentiler, farklı bakış açıları, farklı gelecek planları yine ayrılığın gizli sebepleri arasında yer alıyor. üç. Üçüncü kişiler. Çok ama çok önemli bir madde dostlar. Bunun için ayrı bir video bile yapmıştım geçtiğimiz aylarda. Linkini de açıklama kısmına bırakıyorum. Özellikle evlilik öncesi mutlaka dinlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, ister sevgililik olsun, ister evlilik olsun, isterse flört olsun fark etmez. Kişilerin çevresi bu süreçlerde çok etki eder. Yeri gelir bir arkadaş etki eder. Nereden buldun bu Şam şeytanını der. Gerçekten Şam mı şeytan mı diye düşünürken bulur kişi kendini. Ya hiç yakışmıyorsunuz der biri. Dünya güzel olsa fark etmez artık. Demek bana layık görmüyor arkadaşlarım diye içinde kurdu dolaştırır. Bazen iftira olur, bazen önyargı. Bazen sırf laf olsun diye olur. Ama eğer ki etki altına kolay giren biri ise üçüncü kişiler bu ilişkinin sonu olur. Ve işin kötü yanı insanlar kolay etki altına alınan varlıklardır. İkna kabiliyeti yüksek olan biri hızlıca etkileyebilir. Sonuç olarak da aa benim kankam seni bana yakıştırmıyor, İş yerine geldin kimse seni beğenmedi denmez. Bir sebep bulunur ve ayrılık yolu seçilir. İnsanlar da düşünür hiçbir şey yoktu neden ayrıldı diye. Özellikle evlilik süreçlerinde aileler çok ciddi bir etkidir. Anne, baba, kardeş, hala olumsuz yorumları sebebiyle gizli bir ayrılık sebebi yaratabilirler. Bazen din, bazen siyasi görüş, bazen kişinin geçmişi, bazen de söylenen bir söz yüzünden çifti ayırmayı dünya meselesi haline dönüştürebilirler. Ben özellikle ayırmak için elinden geleni yapıp sonrasında vallahi kızım biz sizin mutlu olmanızı isteriz, biz de çok üzüldük gibi bir açıklama yapıldığını bile duymuştum. Burada annem seni istemiyor, babam sana karşı çıkıyor denmez. Senin beni mutlu edeceğine inanmıyorum tadında bir ayrılık konuşması yapılıverir. dört. Aklın karışması başka biri.
Çok görülen ve çok gizlenen bir ayrılık sebebidir dostlar bu. Hatta saydıklarımız arasında en çok gizlenen bu maddedir diyebiliriz. İnsanları dedektif yapar vallahi. Başka birinin aklı karıştırması. Bu bazen eski sevgili olur, çıkar gelir aklı karıştırır. Bazen yeni biri ilgiye boğar. Eksiği tamamlar, aklı karıştırır. Bazen kişi yeni arayışa girer, kendi aklını karıştırır. Bazen bir eş dost yönlendirmesi olur, başkası aklını karıştırır. Aklın karışması sonrasında bir de sorunlarla dolu bir ilişki ise ayrılık çok hızlı gelişir. Genelde bu aklın karışmasının bahanesi soğudum, eskisi gibi heyecan hissetmiyorum, artık bir şeyler bitti gibi sebepler olur. Bu arada şunu söyleyelim. Her bu sebebi söyleyenin aklı karışmıştır diyemeyiz tabi. Ama genelde akla kalbe başkasının girmesiyle hep bu tarz bahaneler kullanılır. En can sıkıcı, en can alıcı olan gizli ayrılık sebebi başka birinin aklı karıştırmasıdır. beş. Birikme, yorgunluk. Şimdi soğuma bahanesinden bahsettik az önceki maddemizde. Bir de bunun gerçekten soğutan cinsini konuşalım. Sevgili dostlar, her ilişki başladığı gibi dolu dizgin gitmez. Belli zaman sonra düşüşler yaşanır. O düşüşler esnasında bir tarafın aşırı umursamazlığı ya da üstüne düşeni yapmaması diğer tarafı bezdirebilir, yorabilir. Genelde ilişkilerde bir taraf hep daha çok emek harcar. Daha çok alttan alır. Daha çok ayakta tutmaya çalışır ilişkiyi. Ama bu hep böyle sürmez. Belli zamanlar yorgunluklar başlar. Bu yorgunluk çok ama çok artarsa ve karşı taraftan umut kesilirse işte o zaman patlamalarla, kaçıp gitmelerle, soğumalarla son bulur. Bu çok gizli bir ayrılık sebebi değildir çoğu zaman. Ama gizlenen kısmı genelde şurası oluyor. Bazen insanlar çok yorulduğunu tanımlayamazlar. İlişkide olması gereken şeyler olarak görürler. Ya da karakteri aşırı derecede özverilidir, bunu doğal karşılarlar. Ama bir yerde tıkanınca, patlayınca beni çok yordun diyemezler, soğudum diyemezler. O yüzden bu birikme ve yorgunluk diğer gizli ayrılık sebebi haline gelir. altı. Bekar hayata özlem, özgürlük hissi. Özellikle erkekler için görülen bir durum olsa da yine son zamanlarda kadınların da öne sürdüğü bir durum olarak gözlemleniyor. Bağlanma korkusu maddemizin içeriğine dahil edebilirdik bunu ama ben yine de bağlanma korkusundan ayrı noktalara sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden ayrı bir madde olarak işliyorum. Genelde özgürlüğün fazla kısıtlanması olarak açıklanır ayrılıklarda. Bu çok gizli değildir. Ama yanlış anlaşılmalara sebep olmamak için bunu gizleyen de çok fazla. Özellikle aşırı derecede kıskanç partnerlere sahip insanların başvurduğu bir ayrılık çeşidi oluyor bu. Bekar hayatı özlem ise aklın dışarıya kayması olarak da adlandırılır. Aklın karışması değil ama o maddeyle de karışmasın. Burada geçmişinde yaşadığı o hareketli, o çapkın hayat ilişkisi esnasında göz önüne gelir kişinin. Eğer kişinin hayatı şu an çok daha monoton geçiyorsa o eski hayata doğru özlem doğmaya başlar. Bu da ilişki içerisinde huzursuzlukların artmasına sebep olur. Sonra da anlaşamıyoruz bahanesiyle son bulur. Geçmişi hareketli geçen kişilerin ayrılıklarını buna yormak gerekir. Ama herkes için geçerli midir? Doymuşluk vardır, Aşk vardır, kaybetme korkusu yaşıyordur. Herkes için geçerli olmayabilir. Ama bir ayağı kapıdaysa kişinin ya da bir gözü dışarıdaysa genelde bu maddemiz yüzündendir diyebiliriz. Sevgili dostlar, kamu spotu niteliğinde açıklamamızı yenileyelim. Hikayelerin içeriklerinde farklılıklar gözükebilir. O yüzden bu saydığımız maddelere sığdırmadan önce yaşanılanlar da göz önünde tutulmalıdır. Yani beraber olunan kişiye sözlü şiddet uygulanmıştır, hakaret edilmiştir ya da değer verilmemiştir. Aa, kesin eski sevgilisi yazdı, kafası bulandı, aklı karıştı gibi yakıştırma yapmayın derim. Ben burada her şey yolunda giderken ya da çözülebilecek konular varken ayrılığı tercih eden kişilerin gizli sebeplerini aktarmaya çalıştım. Uykusuz geçen gecelere, cevap alınamayan sorulara bir nevi yardımcı olmaya çalıştım. Ama sakın sen özgürlüğün için beni bıraktın mesajları atmayın kimseye. Emin olun hayat sürprizlerle dolu. Belki günün birinde kıymetiniz anlaşılacak, o bahaneleri sunanlar kapınızda ağaç olacak. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.